Merhaba arkadaşlar, Extrpro Gaming'e bir haber zaten sensi. Yok oyunda. Zaten eğer programı izlediyseniz buralarda ne olduğunu biliyorsunuzdur.
Fragmanı. Fragman ama çok güzeldi abi yani.
Yani. Kim çekiyor bu videoları? Extrpro Gaming. Kanka ben soğanlık buraya bir tane sur çektim.
Abi yani ben hala şaşırıyorum.
Abi bu ne lan?
Nasıl geldi o kadar mob buraya?
Oğlum ben en son videoda bir gece yapmıştım en son çekişimizde. Ondan sonra hani server ya.
Hep gecede kaldı.
Evet. Hayır, gece devam etti. Gece devam edince ne oldu?
Abi bu kumlarla nasıl kapatacağız burayı ya? Burada Soul Sand bahçesi vardı. Soul Sand falan kalmadı hiç. Bir tane var. Bu seri burada bitiyor.
<laughs> Bence de abi yani.
Yok lan yok. Bu bölüm son bölüm olsun. Uzun tutalım biraz.
Yani başka. Yani başka çaremiz var oğlum. <laughs> Her şeyimiz gitti ama. Ben şuradaki creeper arkadaşımıza çiftleşeceğim, vurdum. Asla düşürdüm. Süper gol attım yalnız. Oo! <laughs> Bu arada bu Not Sonic Items neyi? Skydance.com'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben suyun sesini kısayım. Tamamdır. Tavuk. <laughs>
Alper bundan sonra bu bitecek yani. Bugün son bölüm ya bu.
Evet. Başka seri kalmadı.
Bundan sonra diyorum ki
Çek çek seri kalmadı.
hayır hayır, bir tane var aslında benim.
FTB.
Squirrel Biomes diye. Ya FTB zaten cepte abi.
Ha.
Böyle survival, o da havada. Onda da her yere gidiyorsun işte. En sonunda görevin şey.
Onu oluyorsun. Yine patladım kanka ben.
Görevin neydi lan o? Ejderha var ya.
Ne? Ender Dragon.
Heh, onu öldüreceksin. Adını unutuyorum ben.
Oğlum ben onu kaç kere... Oha, ne yapıyor?
Oraya gitmek için zaten bir dünyada portal var. Ama oraya gitmek de çok uzun sürüyor işte. Çok iyi oyun.
Sky Survivor oynayalım. Sky Survivor.
Yani yok o ilk bir benim dediğimi deneriz.
Bu ne lan?
Güzel.
He doğru, burada Creeper patlattı.
Fragman çok komikti abi. En son Alper'in Minecraft'ın çökmesiyle kapandı. O yüzden biz oraya,
Aynen o. Aslında o bu bölümdü ama
evet bu filmde ama Minecraft çök. Alperen gel gel şu üstten bir çekelim abi, bitirelim bu bölümü.
yani abi bu kadarlıktı arkadaşlar bu seride. 11 aboneyiz.
Yukarı bir çıkalım abi.
Canlı yayın yapacağız. Onunla ilgili bir tane duyuru videosu çekeceğiz.
Neydi? Kaç abone?
11. 10 abone özel canlı yayın sözümüz var.
Ama yani bir server veririz, orada beraber oynarız. Bu videoyu izliyorsanız zaten.
Aynen. O da tanıttığımız mavi craft olur.
Hayır hayır. Ya ilk Minecraft'ta başlarız, sonra Mines'i falan. Ama 2 saatten uzun olur büyük ihtimal. Cumartesi pazar yaparsak.
Hafta içi yapacağız. Gece yaptım.
Alperen. Şimdi buradan abi al F8'e. Gel yukarı TP bana.
Neden ki?
Şuradan F8'e adanın son halini göster, sonra yapacağım şeyi izle.
Game on'a geçip TNT mi?
Evet.
İşte. Ben de yaparım. İki tane chest, crafting table, 6 tane et fırın.
Alperen dur dur dur. Beni de bir çek şöyle.
Oha o ne lan? O zaman sıraları kır.
Ya oğlum.
<laughs>
Ağaca atlayacaktım be. Dur.
Oo, atlayamadım.
Ben atlayayım, sen bana Oo, adanın alan şeyin içinde düştüm. Neyse o Square Games gelir büyük ihtimal. Adında bile hayır yok.
Ne oldu oğlum?
Gel abi şuradan atla.
Evet.
Atlayacağım, öleceğim.
Nether portal.
Öl. 1,5 kalp. TP ol. İşte bu Sky Pyramid'in son görüntüleri.
Yani abi yani daha ne uzatacağız? Geber lan.
Dur dur, 2 kalbim var, dur vurma.
Ne iyi kalbi geber.
Ya Minecraft çekiyor oğlum.
Diamond pickaxe gidiyordu. Ucunda kaldı.
Gitsene gitmese de bir şey olmaz artık. Ben geleyim abi, bitirelim.
Tamam abi. O zaman ben game mode'a geçiyorum kanka.
Geç.
Evet. Veyahut da benim game mode'a geçmeme gerek yok. Ben de çünkü net oyun items diye bir şey var.
O ne oluyor? O ya istediğini alabiliyor musun yandan?
Evet. Ama benim bunu cheap moda almam lazım.
Ben geçiyorum hemen game moda. Artık son serimizin sonuydu.
Son serimizin sonuydu.
İyi bir
<laughs>
ya serimizin sonuydu. İyi bir seri oldu.
Yani abi süper bir seri oldu da. Kısa yani.
Kısa, ne kısası oğlum ya.
Dur ben adanın altını da çevireceğim. Hainlik diz boyu.
Tamam. Ben kuleyi bir tecavüz edip geliyorum.
Abi şimdi şu seriyi görünce ağlayacağım ya. Ben bu ne şeyini elimde tutacağım abi. İsteyen olursa veririm.
Aynen oğlum ya. Tut tut.
Hani önceki bölümün save dosyası falan vardı ya bende. Bedrock kalacak bir tek abi, tamam mı?
Var mı?
Görevimiz o.
Oba tamamdır. Ben sonra kuleyi mahvediyorum.
Kuleye dokunmasak mı?
Dokundum bile kanka. Hem de nasıl dokundum. <laughs>
Hard blok yerine TNT falan. Wow. Ben yıkıyorum.
Kanka yalnız çok pis dokundum kuleye. Oha konuşamıyorum.
Olay abi. Dur içine ben yapacağım. İçine şeyin adamın.
Oğlum yaptım bile. Oha bu ne lan?
O iç tarafını benim hani kazdığım yer vardı ya. Alt tarafı. Bana TP ol görürüz. Veya gel yanıma işte. Neyse. Son bölümdü serimizin. Tekrar.
Yani. Yoksa TNT falan yapmayız yani. Ben hala survival moddayım. Acıktım.
Niye?
Oğlum benim neyi var ya?
Ha, oradan alabiliyorsun değil mi?
Evet.
Bundan sonra bir de Sky Biomes izlesek mi ki?
Skybiomes olabilir yani. Olabilir yani. Olur bak.
Hayır abi ben direkt indireyim, bugün başlarız.
Tamam abi. Yalnız arkadaşlar bir de programsız intro videonun başına eklemeyi şey yaparsanız ben yeni bilgisayar alınca Pro Vegas'ta ekleyeceğim o introyu. Ama şimdilik ekleyemiyorum. Onu eğer biliyorsanız lütfen bana söyleyin.
Oğlum onun programı var ya bende.
Aa!
Evet.
Tamamdır.
Adını bilmiyorum ama ben yapmıştım bir videoya.
Evet, Doğukan yalnız video çeker.
Ama çok eskiden, kanalın adını bile söylemeyeceğim yani. Emin olun o kadar.
Aa, ölüyorum ben.
Emin olun o kadar eski. Dur ağaçlara da.
Güle güle ağaçlar. Seviyorduk sizi.
Ya hani ya ama Sky Biomes'u bit. Aha abi en önemli yeri unuttuk.
Neresi? Clay dünyası tabii ki de dostum.
July dünyası.
July. Kanka sen getir ben patla. Oha. Oha ne oluyor? Oha. Oha patladı lan bu. Aslan üstüm oğlum. <laughs> Ne oluyoruz lan?
Patlattım abi her yeri.
Hayır ya oğlum. Kuleden patlatacaktın.
Sen patlattın yanlışlıkla oldu herhalde, ben bir şey yapmadım. Neyse.
Aa ben mi patlattım? Tamam. Pardon.
Gel abi. Gel. Bana...
Minecraft gitti.
Tamam giriyor gelin.
Nedran üstündeyim.
Selam.
Bedrock. Nedrak mı? Bedrock hep.
Bedrock. Ya oğlum ben istiyorum. Esasına mahsus gençlik yani.
TP ol. Bedrock'ın üstündeyken ben. Aha Bedrock
Oğlum ben gelemiyor. <laughs>
Hadi bitir hadi.
Ne creative.
Gel abi portala.
Aa, hala daha yerler var. Ne var oğlum oraya?
Gel portala gel.
Oha portal hala da orada mı bak? Aa doğru, obsidyenleri kıramıyordu TNT.
Evet, ops kıramıyor ki. Gel abi. Hadi bitir. Geç karşıma.
Ben ne geçeceğim? Çıksana oğlum oradan ya.
Gel karşıma bitir. Şurada bitir.
Al ya Allah Allah. <laughs> Oha patlamıyor cenabet.
Gel şuraya bitir hadi. Gel karşıma.
Ya oğlum bir dur lan. Nedir da bitirelim. Bitirecek yerimiz yok. Patlattık.
Kapıda kaldık.
<laughs> Ben
Geçebiliyor muyduk? Geçiyorduk.
geçiyoruz.
Gel abi. Şeylere saldırıyorum.
Tamam mı?
Oha dol training falan dedi. Ya portalın içinden geçince direkt geçiyor herhalde diğer dünyaya. Gel Gast'ın yanına gel gel.
Nasılsın Pigman kardeş? Gebereceksin sen. Gel lan Pigmenler.
Abi bitir burada, benim çünkü şarja takmam gerekiyor bilgisayarı. Bitir hadi. Alperen.
Ne var?
Bitir. Gel bir fotoğraf çekelim şurada.
Pigman, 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 Pigman.
Gel bir şuraya. Gel bir şuraya fotoğraf çekelim, bitir. Şşş. Alperen. Alperen. Gel bir fotoğraf çekelim. Oha ya.
Ya, trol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 . Lol. Trolololololololol.
Gel abi hadi bitir.
Tamamdır abi. Evet arkadaşlar, Extrpro Gaming ile bir daha verdik. Ben Assassin Sensei'ydim.
Ben de Doğukan'ım. Alperen gel yanıma bir fotoğraf çekelim öyle bitir.
Tamamdır tek. Sen normal dünyada mısın?
Hayır hayır buradayım gel.
Aynısı sensin.
Evin üstündeyim. Bizim evin üstündeyim. Burada yapmıştık ya.
Hiç kullanmadık lan orayı.
Tamam hadi bitir. Ya çünkü benim şarj da azaldı çünkü.
Oğlum sen evin üstünde falan. Oha direkt geçti. Game moddasın diye.
Oğlum ya bitiriyorsan bitir abi. Ben çık.
Bitireceğim oğlum.
He?
Gel lan. Oh, he, oğlum ya. Sen neredesin? Normal dünyadasın sen.
Sen de oradaydın. Sen oraya gidince ben de geldim. Tamam hadi gel evin üstüne.
Yok yok, Obsidian portalın oraya gel. Ama normal dünyadaki.
Tamam, portal üstüne. Hadi bitir. Ben de bir fotoğraf çekeyim.
Evet arkadaşlar, Extrpro Gaming'e bir name verdik. Ben Assassin.
Şuraya bak abi. Benim baktığım yere bak, fotoğraf çekiyorum.
Sen bende gözükmüyorsun, serverdan çıkıp girmem lazım. Gitgide uzadı ha.
Aynen. 2 dakika önce bitirecektik. Alperen şunu diyeyim ben. Koparsam üzülme. Geldim bitiyor. Hadi bitir hadi çabuk. Benim baktığım yere bak.
Yine soktum. Bakıyorum.
Ben de bitireyim, sen de. Çektim ben foto.
Ben de çekeceğim. Eğil. F2. Za. Evet arkadaşlar, Extrpro Gaming'e bir name verdik.
Bitir.
Ben Assassin, senin de o kanalındaydım. Böylesine efsane bir serinin de sonuna geldik. İçine ettik map'in beyler. <laughs>
Hadi hadi bitir. 3.
Evet, iyi günler, iyi oyunlar.
bölümden biter. Tamam.